Herkese merhaba. Yine ve yeniden İngilizce L G S deneme sınavına hoş geldiniz. Yapmanız gereken tek şey videoyu durdurmak, önce kendinizin çözmeye çalışması, sonrasında da benim çözümümü dinlemeniz. Kaç net yaptığınızda yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Choose the best option to fill in the blank. Boşluğa en uygun gelen seçeneği yaz diyor. Şimdi Linda ve Rita konuşuyor. Linda diyor ki what do you do in your free time? Boş zamanda ne yaparsın? Rita da diyor ki I prefer reading books. Kitap okumayı tercih ederim diyor. Yani kitapları sevdiğini görüyoruz. What type? Ne tür kitaplar okuyorsun? Ne tür kitaplar tercih ediyorsun? I am fond of. Seviyorum diyor. İlgim var diyor. Neye ilgisi varmış? Travel books. Yani seyahat kitaplarına ilgisi varmış. What about biographical books? Peki ya biyografi kitaplarına ne diyorsun? Bence diyor birinin hayatını okumak boring, yani sıkıcı diyor. O zaman ben biyografi kitaplarını sevmediğini görüyorum. Hemen bakıyorum. Diyor ki şimdi diyaloğa göre Rita. Ee, cevabımız Adana ama diğerleri niye olmuyor bir bakalım. Rita thinks, düşünüyor ki biyografi kitapları harika. Hayır, Bursa bir kere yanlış. Çünkü sevmiyordu biyografi kitaplarını. Ceyhan da diyor ki seyahat kitaplarından nefret eder diyor. Hayır, tam tersi. Fond of, yani bayılıyordu. Denizli'de ise can't stand, katlanamıyor kitap okumaya diyor. Hayır, kitap okumayı tercih ediyor boş zamanlarında. Bunu da söyleyemem. Ama Adana'daki Rita işte seyahat kitaplarını biyografi kitaplarına tercih eder yapısı benim doğru cümlem. Bu yüzden cevabım Adana. Who thinks, kim düşünüyor klasik müziklerin unbearable olduğunu? Unbearable katlanılmaz demek. Tahammül bile edemiyor. Kim tahammül bile edemiyor? Unbearable eşittir can't stand. E, can't stand yapısını kullanan kim var? Josh var. O zaman cevabım direkt Josh oluyor. Katlanamıyorum diyor. Direkt Bursa. Aşağıdakilerden hangisi Carmen'in mesajı olabilir diyor. Carmen, Carmen'in arkadaşı onu bir oyuna davet ediyor. Buradaki play dediği şey arkadaşlar sinema değil, tiyatro oyunu. Tamam? However, ancak, but ile aynı bu yapı. However, she isn't interested in seeing plays. Oyun izlemeyi sevmiyor. Yani tiyatro oyunu izlemeye bir ilgisi yok. She is fond of. Neye ilgisi varmış? Paintings. Yani bu kız neyi seviyor? İşte tabloya bakmayı, tabloları ünlü kişiler tarafından yapılan çizimleri görmeyi seviyormuş. Ve aynı zamanda arkadaşlarının da onu sevdiğini, yani bunu sevdiğini biliyormuş. Bu yüzden tekrar bir mesaj atıyormuş arkadaşına. Hangisi Carmen'in mesajı olabilir diyor. E şimdi bu kızın ilgisi yoksa tiyatro oyununa bir kere Ceyhan'daki gibi tiyatroya gitmeye ilgim yok diyecek. I am not keen on going to the theater. Sonrasında da eğer bu kız fond of seeing paintings, yani bu tablo eserlerine bakmayı seviyorsa E ne olacak? Art exhibition kelimesi görmem lazım. Bir sanat galerisine gitmeyi teklif etmesi lazım. Bu yüzden cevabım direkt Ceyhan oluyor. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki boşluklar, boşluklardan birini doldurmaz diyor. Zack ile Julia konuşuyorlar. Zack diyor ki bu akşam yemeğinde ne yemek istersin diyor. Julia da diyor ki şey sanırım diyor işte şey fırında tavuk yapacağım diyor. Nasıl pişirmeyi biliyor musun diyor. Nasıl pişireceğini biliyor musun? Julia da diyor ki tabii ki biliyorum. Julia sonrasında bir şey soruyor Zack. Şöyle cevap veriyor. Bir tane bütün tavuk, biraz işte bir tutam maydanoz, işte bir diş sarımsak diye diye malzeme sayıyor. Bakın malzeme ne demek İngilizce'de? Ingredients. O zaman Zack malzemeler ne diye soruyor. Yani A seçeneğini soruyor. A gitti. Sonrasında Julia tekrar bir cevap veriyor. Bir şey sormuş Zack. Fırın, bıçak ve tepsi diyor. E bunlar ne? E tabii ki benim mutfak alet edevatlarım, mutfak gereçlerim. E o zaman tools kelimesini görmem lazım. O da Ceyhan'da kitchen tools. Sonrasında Julia'ya bir şey sormuş yine. O da diyor ki first ilk olarak şunu şunu yap. Then sonra şunu yap. Next ondan sonra şunu yap. Finally son olarak şunu yap diyor. Yani bir prosesten bahsediyor. Bir süreçten bahsediyor. O da yine aynı şekilde Denizli seçeneğinde olduğu için benim geriye kalan, boşta kalan seçeneğim Bursa oluyor. Yukarıdaki bilgilere göre hangisi doğru değildir diyor. Şimdi Crunch Restaurant adındaki bir e, restoranın yemek menüsü varmış. Betty ile arkadaşları da buraya gitmek istiyormuş. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi diyor ki Adana'da on Friday, Cuma günü onlar İtalyan geleneksel yemeği yiyebilirler diyor. Baktım pizza. E pizza dediğin şey zaten İtalyanın geleneksel yemeği. Doğru. Bursa'ya baktım. On the first day of the week. Haftanın birinci günü. Nedir haftanın birinci günü? Pazartesidir. They can have a vegetarian meal. Vejetaryen bir menü yiyebilirler diyor. Evet. Bak mushroom dediğin şey sebzedir. Değil mi? E bu vejeteryan menüsüdür. Yani bir et değildir. Et ürünü değildir. O zaman doğru. Bir diğeri Ceyhan'da They can eat a kind of pasta on the last day of the week. Last day of the week haftanın son günü demek. Haftanın son günü bir tür e, makarna yiyebilirler diyor. Baktım hemen pazar gününe. Ne diyor? Peynirli spagetti. Doğru. Haftanın son günü pazar. Baktım spagetti. Doğru. Ama Denizli'de diyor ki eğer hafta sonu giderlerse et yiyemezler diyor. Şimdi pazar günü giderlerse doğru gide yiyemezler ama hafta sonuna cumartesi de dahil. Baktım köfte var menüde. E köfte bir et yemeği. O yüzden yanlış Denizli.
Hangi sorunun e, cevabı yoktur yukarıda diyor. Şimdi yüz kişiye sormuşlar food preferences'larını, yani yemek seçimlerini sormuşlar bir okul kantinindeki. Ve aşçılar da cevaplamışlar. Şimdi hangisinin cevabı yoktur? Adana'ya bakalım. How many students prefer pizza? Kaç öğrenci pizzayı e, tercih ediyor? Bak hemen orada yüzde yirmi. Cevabı var mı? Var. Bursa'da diyor ki what kind of meals do the students prefer the most? En çok hangisini işte tercih ediyorlar diyor. Ne tür yemeği tercih ediyorlar diyor. Bak yüzde kırk oranla fajita. Sonrasında Denizli'de diyor ki which meal is the least? The least en az demekte. Öğrenciler arasında en az popüler olan şey ne? Hamburger. Bak yüzde on beş. Bunun da cevabı var. Ama why do the students prefer fajita? Yani daha doğrusu fajita. Neden bu öğrenciler fajitayı tercih ediyorlar? Bilmiyoruz ki, nereden bileyim, öğrenciye gidip sormam lazım. E bunun cevabı var mı bu tabloda? Hayır, yok. O yüzden cevabım Ceyhan oluyor. Şimdi kimin yorumları? Comments yorum demektir. Aynı zamanda bu beşinci ünitede bu geçiyor bu e, kelime. E, yorum demek. Comments. Bazen yanlış telaffuzlar öğrencilerden kalıyor bana da. Nancy'nin kişiliğiyle ilgili kimin yorumu var diyor. Bakıyorum hemen, kişilik dediğiniz şey dürüstlük, komik olmaktır, işte ne bileyim cömert olmaktır. Bunlar kişilik özelliğidir. E bunları yapan kişiler de bu, yani kızın bloğuna kişiliği hakkında yazan kişiler de direkt Bursa seçeneğinde var. Honest ne demekti? Dürüst demekti. Funny ne demekti? Komik demekti. Ama diğer kişiler bir kere mesela turuncuyla yazan kısımda ne diyor? İşte kişiliğin hakkında daha fazla yazmalısın diyor. Bunun alakası yok. Bir sonraki Zek ne diyor? Bloğunu seviyorum. İlgilerin hakkında, ilgi alanlarının hakkında daha fazla yazmalısın diyor. Bunun da yine kişiliğiyle ilgisi yok. Bu yüzden cevabım direkt Bursa oluyor. Çok basit kek bir soru, ne diyor? Who thinks George is unreliable? George'un güvenilmez olduğunu kim düşünüyor diyor. Güvenilmez olan kişi dürüst olmayan kişidir. Sırlarını tutamayan kişidir. Sır, sır saklamayan kişidir. O zaman direkt he can't keep a secret, sır tutamaz, sır saklayamaz anlamına gelen cümleyi söyleyen John. Cevabımız bu yüzden Denizli. Burada mesela he arrives everywhere on time gibi bir cümle var. Ne diyor? Her yere zamanında varır diyor. E o zaman nasıl biridir? Punctual, yani dakik biridir. Ama burada işte mesela Amy de diyor ki doesn't change his mind easily. Sürekli bu kalıpla çıkıyor. Fikrini değiştirmez, yani nedir? Stubborn, inatçı biridir. Lily diyor ki bana daima hediyeler alır. E o zaman nedir? Generous biridir, cömert biridir. Ama sır tutamıyorsa unreliable biridir.
Yukarıdaki bilgiye göre hangisi doğrudur diyor. Baktık hemen, doğru zaten Adana. Niye? Jules like eating out. Dışarıda yemek yemeyi seviyor Jules diyor. Bakıyorum, evet, restoranda yemeği seviyorum diyor. E, restoranda dışarı bir mekan olduğu için cevabım direkt Adana. Ama niye Bursa olmuyor? Mary junk food sever diyor. Bakıyorum, hayır, fast food'dan nefret ederim diyor. Fast food eşittir junk food diyebiliriz. Yukarıda kız nefret ederim diyor. Bursa'da seviyor demiş. Yanlış. Ceyhan'da Kevin sağlıklı yiyecekleri sever, içecekleri sever diyor. Beverages içecek demek. Ama Kevin diyor ki ben fizzy drinks, yani gazlı içecekleri seviyorum diyor. Hayır, sağlıksız bunlar. Denizli'ye baktım. Drake uh, prefers making his own dishes. Own kendi demek. Dish burada meal gibi, food gibi. Yani kendi yemeklerini yapmayı seviyor diyor. Drake de diyor ki ama I hate cooking. Ben nefret ediyorum yemek yapmaktan. But I enjoy eating. Ama yemeği severim diyor. Bu yüzden Denizli de yanlış. Cevabım Adana oluyor. Yukarıdaki boşluğu aşağıdakilerden hangisi tamamlamaz? Şimdi Maria'nın ilgi alanları var. Sol tarafta turuncu bir kutuda görüyoruz. Neymiş? Seeing a play. Bir tiyatro oyunu görmeyi seviyormuş. Listening to music. Müzik dinlemeyi seviyormuş. Being in nature. Doğada olmayı seviyormuş. Şimdi Pearl adında bir kız diyor ki hafta sonu ne yapıyorsun diyor Maria'ya. Marla'ymış, özür dilerim. Marla'ya ne yapıyorsun diyor. Marla da diyor ki hiç planım yok ya. E Pearl o zaman bu kıza ne gibi davette bulunabilir? Bir, tiyatroya davet edebilir. Çünkü oyun izlemeyi seviyor. İki, konsere davet edebilir. Müzik dinlemeyi seviyor. Üç, doğada olmayı seviyorsa ya yürüyüş teklif edebilir ya da kamp kurmayı teklif edebilir. E Bursa'da mesela demiş. E, onu da teklif edebilir. E, hangisi tamamlamaz derseniz Adana tamamlamaz. Yani film e, ilgi alanıyla ilgili bir şey yok ama Ceyhan'da tiyatro var, Bursa'da kamp var, Denizli'de konser var. Bu kızın ilgi alanlarına uyuyor ama Adana uymuyor. O yüzden o tamamlamaz boşluğu. Kaç net yaptığınızı yazmanızı bekliyorum. Umarım faydalı oluyordur. on soruda bence bazen kolay bazen zor sorular çıksa da çok fazla soruya maruz kalmanız L G S açısından önemli. Görüşmek üzere.